Unutduq tarixi, ötən zamanı. Unutduq torpağa tökülən qanı. Unutduq fərqini yaxşı, yamanın. Bağışlama bizi, vətən. Görsək də köksünə batan qılıncı, başımız altına qoyduq balıncı. Doğrandın, bölündün sən xıncım xıncım. Bağışlama bizi, vətən. İşimiz, peşəmiz oldu ahuzar. Fəryad səsimizdən fələk də bezar. Ölməmiş sənin üçün qazdıq məzar. Bağışlama bizi, vətən. Aldatdı dilləri çox bilmiş cırtdan. Ayıra bilmədik quzunu qurddan. Hamı candan keçdi, biz isə yurddan. Bağışlama bizi, vətən. Yağıya yedirtdik gözün yağını. Yandıra bilmədik kor çırağını. Quşlardan alırıq səs sorağını. Bağışlama bizi, vətən. Səni əsir ikən qoymuşuq darda. Cəngavər ruhumuz hardadır? Harda? Qoynuna gəlmədik, of, bu baharda. Bağışlama bizi, vətən. Günəş içimizdə eyləyib qürub, sərhədsiz səbrimiz illəri yorub. Yollar yetim kimi boynunu vurub. Bağışlama bizi, vətən. Həsrətdən yanıbdır o qara bağrın. Ağlamaqdan kordur neçə bulağın. Axır yarasından qan Qarabağın. Bağışlama bizi, vətən. Qəfəsə salıblar quş qəlbimizi. Bidir peşimanlıq kaş qəlbimizi. Qəbir daşı eylə daş qəlbimizi. Bağışlama bizi, vətən. Hələ ki vicdanlar qoyulub dincə, köksünü ötürür məğrur əlincə. Sənin ayağına biz gəlməyincə, bağışlama bizi, vətən. Bağışlama bizi, vətən.
Mənim adım Əslidir. Gördüyünüz bu adamlar mənim ailə üzvlərimdir. Böyük ailəmlə Xocalıda yaşayırdıq. Demək olar ki, mən onlarla hər gün bir yerdə, bütün məclislərdə olurdum. Hər şey çox gözəl idi. 1992-ci il fevralın 25-inə qədər. Erməni qoşunları onların hamısını bir gecədə vəhşicəsinə qətlə yetirdilər. Qardaşlarımı, bacılarımı, onların övladlarını, qohum əqrəbəmi və ilk nəfər 7 yaşında Sevinci gözlərin qırpmadan vəhşicəsinə qətlə yetirdilər. Bu genosiddə nəsildən təkcə mən sağ qalmışam. Belə bir faciəni mən heç bir millətin nümayəndəsinə, hətta ermənilərin özünə də arzulamazdım.
Salam Azərbaycan, salam Türkiyə, salam Kırgızistan, salam Qazaxıstan, bütün Türkistan və bütün dünya. Bizim anlatacaq bir hekayəmiz, bir röyamız var. Bu, Azərbaycanın Xocalı bölgəsində, Xocaların bol olduğu yerdə 21 il əvvəl baş vermişdir. Və böyük Türk şairi Nəcib Fazil nə gözəl demiş. Dua dua əllər karıncalanmış, yıldızlar avuşda gök parçalanmış, göz yaşı bir tarla hep yoncalanmış, bir soluk, bir tütsü, bir uçan buğu, iplik ki incecik örer boşluğu. Ustad Nəcib Fazilin bu sözlərlə bizimlə birlikdə Xocalıda olmuşları anan insanları salamlayıram. Bu hərəkata könlünü verən, ürəyini verən insanları salamlayıram. Bu coşquda bizi var edən, millət edən, millət halına gətirən tüm qardaşlarımızı salamlayıram.
Bugün bizi yalnız bırakmayan dost və qardaş ölkələrin insanlarını salamlayıram. Bunun altını cızıram ki, biz birlikdə türkük, biz birlikdə dərdlərimizi anaraq sabaha daha sorumlu oluruq. Hörmətli cənab səfir, hörmətli rektorlar, rektorumuz, hörmətli professor müəllim heyəti və hörmətli öğrencilərimiz. Biz artıq Azərbaycan Tibb Universiteti və Gazi Universiteti ilə birlikdə 3 ildir ki, Xocalı faciəsinin il dönümünə həsr olunmuş bu cür telekörpülərlə, bu cür fəlakət günlərində məhz dərdlərimizi paylaşırıq. Bu gözəl bir ənənə bu il daha da genişləndi. Bu il bizim coğrafiyamızda artıq qardaş Qazaxıstan, qardaş Qırğızistan ölkələri də var. Və beləcə biz dərdlərimizi birgə paylaşaraq sabaha daha sorumlu baxmaq niyyətindəyik. Mən sözü Mərvə xanıma buraxıram.
Teşekkür ediyoruz ve şimdi Kırgızistan'a dönüyoruz.
Tüm Türk dünyasına Kırgızistan'dan selamlar. Son yüzyılın en büyük katliamlarından biri, büyük bir insanlık dramı, Hocalı Katliamı şehitlerimizi anmak üzere Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi'nin stüdyolarında konuklarımızla beraberiz. Üniversitemizin Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Mahmut İzciler, Öğrenci Konseyi Başkanlarımız Sayın Suyorkul Beyşenbekov ve Sayın Fatih Karakaya ile Türk dünyasının gençleri öğrencilerimiz birazdan insan olma niteliğine haiz hiç kimsenin yapamayacağı, insanlık tarihinde büyük bir utanç olan Hocalı Katliamı ile ilgili olarak duygularını ifade edecekler. Söz Ankara'da.
Evet ve şimdi Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi Öğrenci Konseyi Başkanlarını dinliyoruz. Suyorkul Beyşenbekov ve Fatih Karakaya.
Türk dünyası gençlerini bir çatı altında toplayan üniversitemizde Kırgız, Türk, Azeri, Özbek pek çok gencimiz Hocalı şehitlerimizi anmak üzere stüdyomuzdalar. Sevgili Fatih, sizin yaşlarınızdaki pek çok genç Hocalı'da şehit oldu. Türk dünyasının bir genci olarak Hocalı'da yaşanan katliamla ilgili olarak sen neler söyleyeceksin?
Öncelikle tüm Türk dünyasını ve içinde olan Azerbaycan halkını Manas Üniversitesi adında selamlıyorum. Ata yurdumuz olan Kırgızistan'dan, Manas Üniversitesi'nden tüm Türk dünyasını ve tüm Azerbaycan halkımıza selamlarımı iletiyorum. Tabii ki bundan 21 yıl önce yaşanmış bir trajedik bir olay. Ermeniler tarafından hunharca katledilmiş soydaşlarımız, kardeşlerimiz. Bunların ötesinde yaşlı, genç, kadın, erkek ayırmayıp bir neslin geleceğine hedef alınarak bütün bir şekilde, komple bir şekilde Katledilişini bugün burada hep beraber Türk dünyası gençleri olarak unutmayarak yeniden anıyoruz. Benim burada yine söylemek istediğim şey sadece bu kadar insan öldü, bu kadar insan katledildi. Bunun hesabının elbette bir gün sorulması gerektiğini ve sorulacağına tüm Türk dünyası gençleri olarak canı gönülden inandığımı söylemek istiyorum.
Evet, aslında hiçbirimizin hatırlamak istemeyeceği ama hiçbir zaman da unutturmamamız gereken, senin de vurguladığın gibi bir katliam bu. Azeri dostlarımızın haklılığını her platformda haykırmamız gerekiyor. Hiçbir zaman unutturmamalıyız ki bir daha böyle olaylar yaşanmasın, değil mi sevgili Fatih? Evet. Azeri gençlerimizin acısı hepimizin acısı. Bir Kırgız genci olarak, Hocalı katliamı ile ilgili olarak sen neler söylemek istersin Suyorkul?
Мен да алгач Кыргыз Түрк Манас университетинин баардык студенттеринин атынан, ошо менен бирге кыргыз жаштарынын баарынын атынан баардык түрк дүйнөсүнө жана Азербайжан мамлекетине салам айтам. Туура 21 жыл мурун эмне болгонун эстеп көрсөк, 1992-жылы 26-февралда Армения мамлекети Азербайжан мамлекетине каршы чоң бир геноцид ишке ашырды. Бул 20-кылымдагы Хиросима, Нагасаки жана башка ушуга окшош геноцидтердин арасында жер алат. Ал окуяда күнөөсүз балдар, карыялар жана элементарно өзүн коргоого алы болбогон аялдар шейит кетти. Биз кыргыз жаштары катары биз мунун баарын билебиз жана эч качан унутпайбыз. Ар дайым Азербайжан эли менен биргебиз.
Türk dünyası gençleri mutluluklarında, sevinçlerinde, acılarında, hüzünlerinde hep birlikte paylaşıyor. Bütün bu duyguları hep birlikte yüreklerimizin derinlerinde hissediyoruz. Birazdan tekrar birlikte olacağız. Söz Ankara'da.
Teşekkür ediyoruz ve biz de sözü yeniden Kırgızistan'a bırakıyoruz.
Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi'nden tekrar selamlar. Rektör yardımcımız bizlerle. Sayın Hocam, akılların almayacağı, vicdanları sızlatan büyük bir katliamdı bu, Hocalı'da yaşanan. Neler söylemek istersiniz?
Evet, teşekkür ediyorum. <clears throat> Benim öncelikle Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi'nden, Bişkek'ten, Türklerin ata yurdundan herkese selam göndermek istiyorum. Tabii böylesine acılı bir olay münasebetiyle yapmış olduğumuz bu programda öncelikle Azeri kardeşlerimizin ve tüm Türk dünyasının acısını paylaşmak istiyorum. Bu acıyı yüreğimizde hissediyoruz. Değerli gençlerimizin de belirttiği gibi tabii bu aynı zamanda bizler açısından memnuniyet verici. Neden? Çünkü gençlerimiz de bazı Artık olayların farkındalar ve bu olaylara sahip çıkmaya başlamışlar. Bu açıdan da tabii bu olayı sahiplenmeleri açısından ben çok önemli gördüm. Gençlerimizi de kutluyorum bu anlamda. Tabii bu tarihe düşen kara bir leke. Koskocaman kara bir leke. Neden? Çünkü Hocalı'da 25 Şubat'ı 26 Şubat'ı bağlayan gecede savunmasız sivil insanlar yüzlercesi katledilmiş ve bu bir katliam, bu bir mezalim. Dolayısıyla ben Ermeni güçlerinin savunmasız insanlara yaptığı bu mezalimi kınıyorum. Tarihe düşen de kapkara bir leke olarak kalacağını tüm Türk dünyasının bildiğini biliyorum. Bu nedenle bu Ermeni mezalimini yürekten kınıyorum. Tüm Türk dünyası adına kınıyorum.
Evet, bu katliamı bütün Türk dünyası olarak bizler de kınıyoruz. Stüdyo konuğu gençlerimize baktığımda Kırgız, Türk, Türkmen, Özbek, Uygur pek çok gencimizi, Türk dünyası gençlerini görüyorum. Bizler hepimiz bir milletin insanlarıyız. Duygularımız, düşüncelerimiz bir insanlarız. Bu nedenle Azeri kardeşlerimizin acısını hepimiz kalplerimizin en derinlerinde, en az onlar kadar hissediyoruz. Bizler tarihte hiçbir millete zulmetmemiş ataların torunları olmakla övünüyor. Allah'tan bir daha böyle acıları bizlere ve hiçbir topluma göstermemesini diliyoruz. Şehitlerimizi bir kez daha saygıyla anıyoruz.
Değerli konuklar, TRT Avaz ve Azerbaycan İçtimai Televizyonu ile birlikte gerçekleştirdiğimiz Hocalı Şehitlerini Anma programımızı burada noktalıyoruz. Hepinize saygılar sunuyor. Şehitlerimizi bir kez daha saygıyla ve rahmetle anıyoruz.